Merhabalar sevgili arkadaşlarım, dostlarım. Bugün sizlere narlı, mandalinalı, cevizli sucuklar yaptım. Arta kalan malzemeyle de lokum yaptım. Mutlaka deneyin. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli oldu. Cevizlerimi ince bir iğne ile ipe diziyorum. İğnenin ince olması önemli. Bu şekilde kırılmazlar. Gördüğünüz şekilde ipe diziyorum. Ben böyle lokmalık yaptım. İpimi uzun olacak bir şekilde makasla kesiyorum ve elbise askısına bağlıyorum. Birbirlerine değmeyecek şekilde. Mandalinalarımı ve e, narlarımı hazırladım. Narımı ikiye bölüyorum. Son teknoloji olan narmatiğimin üzerine yarımını koyuyorum. Ve bu aşamadan sonra kime kızdıysanız pataküte pataküte kafasına vurur gibi vurun. Ben bu şekilde yaptım ve bütün stresim gitti. Beyaz olan damarlarını temizliyorum. Blender'dan geçiriyorum. İnce bir süzgeçten süzüyorum. üç su bardağı nar suyum oldu. Yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı un, bir su bardağı toz şekerimi tencereme alıp karıştırıyorum. Nar suyumu ekliyorum ve sürekli karıştırarak göz göz oluncaya kadar kaynatıyorum. Yarım limonun suyunu sıkıyorum. iki üç dakika daha kaynatıyorum. Koyu kıvamlı bir şerbet olması gerekiyor. Kıvamı bu şekilde. Aynı şekilde mandalinalı olanı da yaptım, hazırladım ve cevizlerimi içerisine buluyorum. Ben mutfak dolabına astım. Eğer kapalı bir balkonunuz varsa iki üç günde daha çabuk kuruyor kapalı balkonda. Kalan malzemeyi de Hindistan ceviziyle ve biraz fıstıkla değerlendirdim. Lokum yaptım. Daha detaylı uzun videosu YouTube kanalımda ve açıklama kısmında. Şimdiden herkese afiyet, şifa olsun. Bir kalp bırakmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.